Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington'da binlerce kişi Amerikan Ulusal Güvenlik Ajansı'nın dinleme faaliyetlerine son vermesi için yürüdü. Binlerce Amerikalı ellerinde "Teşekkürler Edward Snowden, bizi izlemeyi durdurun, NSA ellerini benim verilerimden çek" yazılı dövizler taşıdı. Meydandan kongre binasının arka bahçesine kadar yürüyen kalabalık yol boyunca renkli görüntüler oluşturdu. Kongre binasına karşı yapılan konuşmalarda Amerikan Ulusal Güvenlik Ajansı'nın takip politikalarına karşı çıkılarak kişilerin mahremiyetinin ihlal edildiği vurgusu yapıldı.